Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şu an yasa sokak köpeklerini öldürmeyle alakalı, ötenaziyle alakalı biliyorsunuz yasa şeyden geçecekti, yasa onaylanacaktı. Şu an durdurdular. Onaydan geçmedi. Çünkü biz geçen ay Türkiye'nin her yerinde aynı gün, aynı tarihte birçok sivil toplum kuruluşları, birçok örgütler, birçok hayvanseverler gibi gibi toplanıp Antalya'da belki 400-500 kişi bir tepki verdik. Konuşmalarımızı yaptık. Bütün basın oradaydı. Ve bizim gibi Türkiye'nin birçok şehrinde de aynı eylemler gerçekleştirildi. Ve bu yasayla alakalı bir duraksama meydana geldi biliyorsunuz arkadaşlar. Bu yasada şöyle ki İngiltere'de yapılan sokak hayvanlarını toparlayıp işte bir ay içinde sahiplenilmezse hepsi ötenaziyle uyutulacak kararıydı. Ama şu an Ankara'da görüşmelerle yaptığımız irtibatlarda hafif bir şeylerde değişiklik var. Yine dört dörtlük değişiklikler değil. Yine bizim istediğimiz gibi değil ama bir tık geri adım atılmış gibi sanki. O konu hakkında daha detaylı bilgi vereceğim. Şöyle bir taslağa hazırlık yapılıyor şu an. Meclisten bizim vekil arkadaşlarla görüştüğümüzler neticesinde söylüyorum size. Tam net karar değildir. Anlatacağım şey bizim arkadaşların, vekil arkadaşlarımın taslağı ve bunu sunuyorlar şu anda. Bunun bir kısım bunu istiyor, bir kısım istemiyor gibi gibi anlatacağım şimdi. Sahipsiz sokak köpekleri barınaklara alınacak. Bu zaten ilk önceki söyledikleriyle şu an taslağa sokmak istedikleri bu bir. Şimdi hepsini toparlayacaklar. Kendi düşünceleri. Kuduz riski taşıyan, saldırganlaşmış, sahiplendirme imkanı olmayan köpeklere ötenazi uygulanacak. Bunlar çok vahşi, kuduz riski yakalanıp kuduz vakasını göstermeye belirtisi olan, ehilleştirilemeyen, sokakta aşırı agresif olanları da ötenazi yapacaklar. Onların kendi kafalarındaki plan. Sahiplenen köpek. Sizler sahipli köpeğiniz var, çipli, karyeli, kayıtlı. Eğer bunları da bırakırsanız 60.000 TL ceza işlemi uygulayacaklar. Bunu koymuşlar. Bunu koyacaklar yani kafalarındaki plan taslağı, yasa taslağı. Yeterli çalışma yapmayan belediye görevlileri hakkında belediye başkanları dahil 6 aydan 2 yıla kadar da hapis cezası uygulanacak. Burada da sonuçta bu işi anladığımız kadarıyla belediye görevlileri belediyeye verecekler. Ötenaziyle alakalı, işte toplatılmayla alakalı. Eğer burada da belediyeler tepki verirse biz toplamıyoruz ya da biz yeterince görev yapmıyoruz, istemiyoruz gibi gibi tepkiler verirlerse de onlara da tutuklama cezası. Hatta bunun dışında veteriner hekimlere bile, uygulama yapmayacak olan veteriner hekimlere bile görevden uzaklaştırma ve atılmaya kadar, tutuklanmaya kadar planları vardı biliyorsunuz. Burada şimdi hükümet bir tık sanki geri adım atmış gözüken.
Burada yarın yine Antalya'da, yine Türkiye'nin birçok şehrinde yine eylemler gerçekleştirilecek. Tamam, barınaklar alınsın, sahiplendirilme yapılsın, kuduz aşıları yapılsın ama ötenaziye hayır diyoruz biz. Mümkün olduğunca sahiplendirme konusunda daha fazla çaba sarf edeceğiz. Ve kısırlaştırma. Mesela şu yasayı okuduğumuz zaman içinde kısırlaştırılma kelimesi göremiyoruz. Ya biz her zaman şunu savunduk, bütün arkadaşlarımız. Tamam, toplatılsın, bir ay bakılsın, sahiplendirmeye çalışılsın. Bir ayın sonunda eğer sahiplenmemişse o köpek, bir yuva bulamamışsa eğer, o zaman da kısırlaştırılıp eğer sakin bir köpekse, mahallenin köpeği ise kısırlaştıktan sonra yine aynı bölgeye bırakılsın. Ama çok vahşi, çok saldırgan, yani bizlerin bile, hekimlerin bile yaklaşamayacağı şekilde agresif ve gergin olan köpeklere de belediyelerin içinde, Tarım Bakanlıklarında köpek eğitimleri temin edilsin. Bu arkadaşlarımız bunları eğitsin, sakinleştirsin, temel itaat versin. Sonra yine alınan bölgeye, rehabilite edildikten sonra alınan bölgeye teslim edilsin. Baktığım önergelerin içinde şu an tam okuya dikkat edemedim ama gördüğüm kadarıyla kısırlaştırma ile alakalı bir madde daha göremedim. Burada yapacağımız şey arkadaşlar, hükümete birazcık daha tepki vereceğiz. Yarınki eylemde de buna şey yapılacak. Yine ötenaziye karşıyız diye bir eylem yapacağız Türkiye'nin her yerinde. Biz ötenaziyi kaldırtıp kısırlaştırılma ve köpekleri de alındıkları bölgelere geri bırakma işini çözebilirsek ve bizler, veteriner hekimler, pet shoplar, çiftlikler, hayvanseverler, belediyedekiler, tarımdakiler, yani siz sivil kurum kuruluşları, vatandaşlar sahiplendirme olayını biz ne kadar çok güçlendirebilirsek ve çoğaltırsak emin olun sokakta da çocuklara saldıran, kadınlara saldıran, yaşlılara saldıran köpekler olmayacaktır. İşte biz iki tane köpek bahçemiz varsa alıp bakabiliyorsak, onları sahiplenebiliyorsak, siz bir tane köpeği alıp kendi bahçenizde, evinizin önünde veya evinizde bakabiliyorsanız bu tarz sıkıntılı köpekleri de barınaklarda eğitim, rehabilite edildikten sonra yine sokaklara bırakabilirsek ne olacak? Kısırlaştırılmanın sonunda popülasyon yavaşça azalacak ve sakin bir şekilde bir denge <clears throat> oluşmuş olacak. Hükümet bu konuda bir tık geri adım atmıştır. İnşallah yasa onaylanmadan yine biz maddeleri görebiliriz. Düzeltilmesi gereken, yapılması gereken konular hakkında video çekeriz ve bu konular hakkında eylemlere geçeriz. Bütün halk olarak.
Doğrusu neyse dünyanın her yerinde yapılan, nasıl karar alınmışsa, nasıl ilerlenmişse, nasıl doğru sonuç olacaksa bizlerin de sivil toplum kuruluşlarında, hayvanseverlerin de, hayvan koruma derneklerinde, platformlarında, vekillerin, bakanların, belediye görevlilerinin hepsinin fikirleri alınarak bence bir anket yapılarak doğru sonuca ulaşıp onu yapmak gerekmektedir. Bunun için mücadele edeceğiz arkadaşlar. Videomuzun başında dediğim gibi ötenaziye karşıyız. Ötenazi yaptırtmayacağız. Ötenazi olmaması için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeye devam edin. Yeni güncel videolarla sizlerle olacağız. Görüşmek dileğiyle. İyi günler dileriz.